Arkadaşlar yenilenmiş bilgisayara yüklediğimiz ikinci yazılım aktivasyonunu yaptığımız arkadaşlar. İkinci yazılım bu arkadaşlar. Toplam dört yazılım var arkadaşlar. İkincisi bu. dört tane yazılım yüklü. Yenilenmiş bilgisayar arkadaşlar. Mini P C diye geçiyor. Yani böyle ağırlığı falan bir yedi yüz sekiz yüz gram, bir kiloya yakın arkadaşlar. H P'nin yenilenmiş bir adaptörle birlikte gönderiliyor. Ee, bir monitör alıyorsunuz veya monitör var televizyon tamirci arkadaşlar da bir, yani televizyona bile takıyorlar. Klavye arkadaşlar. Mouse'la birlikte kullanıyorsunuz. Kapanıp açılma, logoda kalma, hiç açılmama gibi arızalarda veya işte M M C kopyalama, geri atma, panel arızaları, anakartı tespit edebiliyorsunuz arkadaşlar. Arızayı tespit edebiliyorsunuz. M M C'nin bilgilerini, işlemci numaralarını, bir sürü özellikleri var arkadaşlar. Bunda işte MediaTek, Sony, Samsung'un, Panasonic bütün işlemciler var arkadaşlar. Televizyonların işlemcileri, televizyon markalarının şeyleri hepsi var arkadaşlar. Bu onlu kartı arızaya soktuk arkadaşlar, flash yolla bilerek. Logo da dönüp duruyor arkadaşlar. Beraber yapacağız. Yenilenmiş bilgisayar veya tablet versiyonu alanlar arkadaşlar M M C programlayabiliyorsunuz bununla on üç dakikada. Hem boot atabiliyorsunuz sadece. Hani boot atıp işlemci numarasına göre. Flash bellekten standby yazılım yüklüyorsunuz veya komple atıyorsunuz on üç dakikada JTAG modunda veya M M C'ye sökerek arkadaşlar. Bunun yazılımını ücretsiz dört tane yazılım veriyoruz arkadaşlar size. Şifreli şifresiz arkadaşlar M M C'leri yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz böyle M M C soketine entegre edin. Bunların hep yazılımlarını size ücretsiz veriyoruz. Şimdi arkadaşlar arızaya soktuğumuz kartı yapacağız. Enerjiyi çıkartıyorum. Burada konsola basıyorum arkadaşlar. Enerjiyi takıyorum. İşlemci de durdu bakın. Durduktan sonra arkadaşlar. Bakın işlemci de durduktan sonra arkadaşlar burada Recovery mode'a giriyoruz. <coughs> Kendini geliştiren her zaman kazanır arkadaşlar. Yatırım yaparsanız her şeyi öğrenirsiniz profesyonel bir şekilde. Bizde teknik destekte sorun yok arkadaşlar. Yani tablet versiyonu da alsan, bilgisayar versiyonu da alsan, Google Driver'dan arşiv veriliyor arkadaşlar. Ayrıca.
Kargo size ait arkadaşlar. İster tablet versiyonu al, ister bilgisayar versiyonu al. Kargo size ait. Zaten fazla ödemiyorsunuz arkadaşlar. Genelde Türkiye'nin her tarafına iki yüz lira, iki yüz elli lira bir şey ödüyorsunuz. En baba üç yüz dört yüz, bazen arkadaşlar pahalı da gönderilebiliyor ama hani genelde öyle yani, bilginiz olsun. Şimdi enerjiyi çıkartıyorum. Şimdi taktım.
Sen burada kalıyorsun.
Televizyon düzelecek arkadaşlar.
İnsanların moralini yüksek tutacaksın. Bildiğin ne kadar tatlı hikaye varsa anlat. Siz bir yere mi gidiyorsunuz yani? Dayı. Tamam, tamam. Memati, Abdü Bey'le çıkın arabayı hazır.
İşlem bu kadar arkadaşlar. Ya bizim maksadımız M M C sökmeden, JTAG yapmadan arızalar yapmak arkadaşlar. Kapağını bile açmadan çözebiliyorsunuz. Bak, programcıları kullanmadan arkadaşlar. Kendini geliştiren, bu işlere yatırım yapan her zaman kazanır arkadaşlar. Herkese hayırlı işler.
Ne düşünüyorsun?